Geçtiğimiz günlerde çakma CS oyunlarını oynadığım bir video atmıştım. O videoda yorumlarda CS'nin mobil oyunlarını oynamamı istemiştiniz. Ben de bu videoda oynadım ve çok eğlenceli bir video oldu. Bu video hoşunuza giderse ve bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa sizler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. 1500 like geldiği gibi yeni bir video gelecek. Hadi videoya geçelim. Evet, şu anda ekranda oynayacağımız oyunları görüyorsunuz. İlk oyunumuz CSGO Mobile. İkinci oyun Counter bilmem ne bilmem ne, devamını okuyamıyorum. Üçüncü oyunumuz Army Counter. Dördüncü oyunumuz da yine galiba bununla aynı isimde. Beşinci oyunumuz da Offensive Strike olacak. Şimdi ilk oyun olarak bununla başlamak istiyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş da direkt açıldı lan. Şimdi buraya bir isim girmemizi istiyor. Hemen buraya ismimi girdim. Bir de bakın burada CS'nin map'leri var. Bu map'lerden istediğimizi açabiliyoruz. Bundan bir 5-10 gün önce ben çakma CS'leri oynamıştım ama bilgisayar halleriydi. Şu anda da mobil hallerini oynuyoruz. Buradan Dust yok mu? Aynen, Dust map'imiz varmış. Başlattım abi. Şu an tek kişi benim oyundaki bu arada. Tamam, bir dakika. Buradan oynayacağımız takımı seçeceğiz. Ben kırmızı takım olmak istiyorum. Oyun açıldı. Tamam, bir dakika, oyun güzel gözüküyor. Burada yerde silahlarımız var. İstediğimiz silah alabiliyoruz. Bakın burada bir AK var. Nasıl alacağım? Action tuşuna bas diyor. Tamam, bastım ve evet, gördüğünüz gibi elimizde AK-47 var. Bu arada bu oyun böyle çok oyunculu olduğunda zevkli olabilir böyle arkadaşlarınızla oynayacağınız zaman. Şimdi bir tuşlara falan bakalım. 100 canımız var. Burada 32 mermimiz var. Bununla oyunda zıplayabiliyoruz. Bunda ateş edebiliyoruz. Ateş sesi bu arada eski CS oyunlarıyla aynı. Bir de ekstra olarak oyuna bu şekilde dürbün açma eklemişler. Yani oyunu daha da kolaylaştırmak için oyunda dürbün vesaire açabiliyoruz. Bununla da mermimizi değiştiriyoruz. Güzel. Ekstra olarak oyunda RPG var. Yani bazukamız var. Bir dakika, bazukayı atsak nasıl olur? Bütün silahları deneyeceğim şimdi bu oyundaki ve haritayı tamamen gezeceğiz. Bazukayı deniyorum. Oo, bir şey diyeyim mi? Bu bayağı etkili bir şey olabilir bu arada. Bir de kaç mermimiz var bazukada? Toplamda 2 mermisi var da mermi duvardan geçti lan. Patlamadı. Tamam, şimdi bazukayı da değiştirelim. Bu silahımıza bakalım. Bu silahımız neymiş? M39. M39 diye bir silah normal CS'de yok ama bu Galil'lere benziyor. Bu dürbün açma olayı güzelmiş lan. Bakın her yerde silah kaynıyor zaten. Yani nereye gidersek gidelim yerde silah bulabiliyoruz yani. Mermi bitme derdimiz yok. Aa, dur, burada bomba varmış. Bu bombayı da bir deneyelim. Nereye atabiliriz bombayı? Şu köşeye atalım ya. Fırlattım. Ne kadar uzağa gitti lan. Yani duman rengimiz kare kare oluşuyor. Ama bir mobil oyun için bence güzel ya oyun. Bu arada bıçağımız da bu şekilde gözüküyormuş. Ya bu ne, Enes Batur kafa atma sesi geliyor ya. Bu bıçak sesi olmaz ya. Enes Batur eskiden böyle kafa atıyordu ya. Yok, bunu beğenmedim abi. Bu bıçak sesi olmaz. Bu güzel değilmiş. Bu ne bombası? Bu da mı el bombası? Aynen, bu da el bombası. Bu silah da MP5. Bu da CS'ye bir 5 sene önce falan gelmişti bu silah. Bu silahın CS'de susturuculu hali var. Yani bir de sesine bakalım.
Sesi çok tok yani güzel bence sesi. Ses olarak oyunu bayağı güzel yapmış yapan kişi. Aa, bu ne? Burada farklı bir silah var. Bu sis atara benziyor lan sanki. Var mı? Sis mi atıyor bu? Yo, bomba atarmış bu. Oynamadığımız başka hangi silah var? Bu silah neymiş? Bu sniper mı? Yo, sniper'a benzer bir yanı yok. Ha, bunu oynamıştık. Bu ne? Bunun dürbünü var. Bakalım dürbünü nasıl açıyor? Aynen bu sniper'mış. Şurada mesela sniper'la falan bakarsınız. Neymiş ismi? SAR 21. Bunu oynamamıştık. Aynen. Bu da AUG'a benziyor sanki. Tamam, bu silah da güzelmiş. Bu ne? Ha, bunu oynamıştık. Bunu da oynadık. Bunu da oynadık. Buna bakmadık sanırsam bir. Bu arada böyle oyunları canlı yayında falan oynayabiliriz yani. Böyle Kick'te falan yayın açabilirim belki yani, düşünüyorum. Ama açar mıyım bilmiyorum yani. Kim bir silah sekmesi falan nasıl? Bir dümdüz ateş edeceğim şu an. Aynen, silahımız bayağı sekiyor. Yani yukarı kadar farklı silahlar var. Bakın pompalı tüfek falan varmış burada. Bak pompalının elde duruşu çok güzel. Çok güzel şöyle tutuyor pompalı tüfeği. Elde duruşu güzel yani bakın. Şurada köşede birisini gördünüz mü? Burada asıl sniper var. Blazer R93. Ama sesi bir tık zayıf kalmış bunun ya. Bir tık daha tok bir ses beklerdim böyle. Sanki çok uzaktan geliyor gibi ses. Tekrardan dediğim gibi bir mobil oyuna göre güzel tabii ki. Neyse, gördüğünüz gibi ilk CS oyunumuz bu şekildeydi ve ben bu oyuna 10 üzerinden 6.5 puan veriyorum ya. 6.5 gayet hak eden bir oyun yani. Arkadaşlarınıza falan gayet keyiflidir muhtemelen, girersiniz. Eğlenirsiniz yani. Ben eğleneceğinizi düşünüyorum. O zaman gelin bir sonraki oyunumuza geçelim. Tamam, şimdi sıradaki oyunumuz Army Counter bilmem ne bilmem ne. Bir de bu oyuna bakalım. Bu oyun nasılmış? Eski böyle flash oyunlar var ya, onları bana hatırlattı bu açılış şekli. Açılsın bakalım, bekliyoruz. Aha, ekran düştü lan. Tamam, ben bu oyunu anladım. Biz bu oyunda bol bol reklam izleyeceğiz. Sadece reklam izleyeceğiz. Şimdi burada haritalarımız var. Nuke var, Dust var, Aztec var, City var, Snow var. Ben buradan tabii ki de her Türk'ün oynadığı map Dust map'ini seçiyorum. Play dedim. Abi yeter, reklam izlemek istemiyorum bak. Neyse, en azından oyun güzel gözüküyor. Yani biraz... Oo dur, WASD ile direkt gidebiliyorum. Tamam bak, bunu sevdim. Hiçbir ayar yapmadan WASD ile oyunumuzu oynayabiliyoruz. Onu... Sen kimsin, beni niye takip ediyorsun ya? Tamam, sen benim bundan sonra sağ kolumsun. Tamam mı? Bak tipinde ben senin o havayı aldım. Tamam gel, birilerini vuracağız seninle. Dur dur dur. Tamam, adam uçtu lan havaya. Güzel. Seni tebrik ediyorum yaver. Hadi gidiyoruz. Şimdi geriye 3 tane düşman kalmış. Biz 2 kişiyiz. Bu konuda sıkıntı yaşayacağız ama. Bu ne? 6 dakikamız var. Sakiniz, sakiniz, sakiniz. Sağ kolumla bu oyunu kazanacağım. Aa, sağ kolum neredesin lan? Lan. Tamam, bu da gitti. Oğlum neredesin sen bak? Neredesin? Sağ kolum dediğim adama bak. Adam duvara bakıyor ya. Ben bu adama hiçbir şey demiyorum. Ben bu adamı kovacağım yakında. Aha, önümüzde 2 kişi varmış. Lan gelsene buraya. Alo. Kolaydı ama dostumu özleyeceğim.
Mission complete.
O duvara bakan dostu özleyeceğim.
Tamam tamam. Oha, bakın mouse'un böyle böyle yapınca kafa sallayabiliyorum oyunda. Senin adını koyacağım abi. Senin adın ne olsun biliyor musun? Senin adın bence, kendimi görebiliyorum C tuşuna basınca. Bu adamın ismini sizler koyun ama ben bu videoluk bu adama şey diyeceğim. Ne diyeyim? Bu adamın bugünlük ismi Ciguli olsun. Ciguli gel buraya, gidiyoruz. Ciguli ara sıra böyle çok düşünme moduna giriyor. Overthinkliyor. Yani Ciguli'nin bu moddan çıkması lazım. Neyse ben tek başıma hallederim Ciguli. Sen orada düşün biraz daha. İzle. Tamam, bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Kolaydı. Evet, şimdi Ciguli ile farklı bir görevdeyiz. Değil mi Ciguli? Tamam Ciguli, gel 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 gel. Şunları bir vuralım. Hep düşmanlar aynı yerden çıkıyor ama gittikçe sayıları artıyor. Ama oyun hoşuma gitti. Ben bunu biraz oynayacağım galiba şu an bu videoda. Gel gel gel. Burada birisi var. Tamam, bu da gitti. Dur. Güzel güzel güzel. Yardım etmen gerekiyor. Son bir tane kaldı. Kaçırdık. İşte bu adam benim adamım. Beni kurtardı. Tamam güzel, son bir tane kaldı. Bu da önümüzde bir yerde. Bunu da Ciguli'ye bırakacağım. Ciguli sen bunu halledersin dostum. Geç. Geç Ciguli, sen bunu halledersin. Burada burada. Gel solumuzda. Gel Ciguli, vur şunu. Vur. Nasıl bir kapışma ya? Bunun kazananı olacak mı? İşte her zaman Ciguli kazanacak. Bak bak nasıl geliyor. Paytak paytak yanıma geliyor Ciguli de. Tamam, şimdi son elimize geçtik ve rakibimiz 10 kişi ve biz 2 kişiyiz. Ve biz 2 kişi bence 10 kişiye bedeliz. Değil mi? Arkada bir tane daha var. Bu da gitti. Son 11 mermi. Dur. Bu da gitti. Güzel. Güzel, güzel. Nereye gidiyorsun sen? Buna silah kabzasıyla vuralım. Çok böyle garip yürüyüşü var arkadaşımızın. Gel lan. Gel lan. Tamam, bu da gitti. İşte bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Evet, gördüğünüz gibi bu oyunumuz da bu şekildeydi ve bence geçen oyuna göre biraz daha eğlenceli bir oyun. En azından yanımızda birisi vardı, birilerine. Bu tarz oyunları sevmiyorum ama oyun bence eğlenceli bir oyundu. Keyfimizi aldık. O zaman gelin bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, şimdi sıradaki oyunumuza geçtik. Bu oyunda çok dandik gözüküyor arayüzü ama biz bu oyunu oynamış mıydık ya? Bu oyunun arayüzü bana bir yerden tanıdık geliyor. Geçen videoda bu oyunu oynamış olabilirim. Tamam, biz bu oyunu oynamıştık. Geçen videoda oynamıştık. Bu oyunu sevmiştim. O yüzden bu videoda biraz daha oynayacağız. Tamam, ben bu oyunu hatırladım. Bu oyun güzeldi. Bakın burada silahlarımız var. Şimdi ben bütün silahları bu videoda deneyeceğim. Çünkü geçen videoda çok fazla bakamamıştık. Bu oyun bana CS'nin neredeyse tıpatıp aynısı gelmişti. Çünkü ne bileyim bıçağı aynı, karakterin eli aynı, ne bileyim silahlar aynı. Silah sesleri çok fazla benzemese CSGO ve CS2'ye. Güzel bir oyundu bence bu oyun. Bakın burada silah incelemeleri falan da var. AK-47'ye bakacağım. Gördüğünüz gibi AK-47 bu şekilde. Sniper'ımız da bu şekilde. Dur şimdi bu eli sniper'la oynayalım. AWP'nin sesi de Böyle bence gayet güzel yapmışlar AWP'nin sesini falan da. Bildiğiniz CSGO'daki silahların aynısı. CS2'de biraz daha farklı silahlar, böyle bir tık daha güzel gözüküyor. Bu direkt CSGO'yu kopyalamış bu yapan kişi. P90'da bir zamanlar noob silahı diyorlardı. Yani ezik silah diyorlardı. Çünkü hem olduğumuz yerden seri bir şekilde ateş edebiliyoruz hem de hareketliyken şu şekilde ateş edebiliyoruz. Bakın bu şekilde. Tamam, son silaha bakamıyoruz çünkü paramız yok. Maalesef paramız yok. Flash bombası atıyorum.